Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere şubeye gitmeden Yapı Kredi banka hesabı nasıl açabiliriz uygulamalı şekilde göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Play Store veya App Store'dan Yapı Kredi mobil uygulamasını indiriyorsunuz ve buradan biz e, başvuru yapacağız. Yani hesap açacağız. Hemen arkadaşlar bakın, Yapı Kredi Mobil'e girdikten sonra bireysel Yapı Kredi müşterisi ol seçeneğimiz var altta. Hemen buna basacaksınız. Bastıktan sonra arkadaşlar hemen T C kimlik numaranız, telefonunuz, doğum tarihinizi girip en alttan devam yapıyorsunuz. Ben e, bunları girip devam yapacağım hemen. Devam yaptığımızda arkadaşlar bakın bize hangi işlemleri uygulayacağımızı gösteriyor. Önce biz kimliğimizi doğrulayacağız. Daha sonra bize bazı sorular soracak, onları cevaplayacağız. Daha sonra ise arkadaşlar biz bir görüntülü görüşme yapacağız. Şimdi kimliğinizi doğrulayın da, yani bizim e, telefonumuzda N F C özelliği olmazsa bu kimlik doğrulamasını yapamayız. Yani N F C'niz yoksa hiç uğraşmayın arkadaşlar. Ben şimdi kimliğimi doğrulayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben kimliğimi tarattım. Ancak bazı arkadaşlarımız bu N F C ile kimlik taratmayı yapamıyor. Kanalımızda bir videosu mevcut. Onlar o videoyu izleyebilir. Yapı Kredi Mobil'den e, N F C ile kimlik taratma nasıl yapılır videosunu çektik. Sorun yaşayanlar oradan izleyip nasıl yapacağını görebilir. Ben tarattıktan hemen sonra bakın buraya geldim. Burada bana işte sen hangi banka hesabını açmak istiyorsun gibi sorular sordu. Mesela ben vadesi hesap açmak istiyorum. Orada birçok seçenek var. Maaş hesabı, işte vadeli hesap gibisinden. Hangisini seçmek istiyorsanız siz onları seçiyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar burada bu referans kodu boş iş, yani bir arkadaşınız size davet yolluyor falan, onu hiç ben doldurmuyorum. Daha sonra ben e-postamı gireceğim buraya arkadaşlar. En alttan devam yapacağım hemen. Devam dedikten sonra arkadaşlar bana diyor ki bakın Yapı Kredi Mobil'in altı haneli şifresini belirle. Yani ben bu Yapı Kredi hesabını açacağım ya, mobil hesabının şifresini belirleyeceğim. Bunu belirledikten sonra arkadaşlar beni bir tane müşteri temsilcisine gönderecek. Onunla görüntülü görüşme yapacağım ve benim Yapı Kredi mobil hesabım açılmış olacak arkadaşlar. Bu şekilde siz de Yapı Kredi hesabı açabilirsiniz şubeye gitmeden. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.